Yerde koymuyoruz.
Orada arkadaşlar da kutlama yapıyor. Bayraklar elinde. Gösterir misin orayı da? Orayı da gösterir misin? Ellerinde bayrak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de böyle iki devlet bir millet.
Bir söz söylemek istiyorum. Söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim, sağ olun.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de coşku devam ediyor. Azerbaycan'da bütün insanlar sokaklarda şu an kutlamalar yapıyor. İstanbul'da böyle, Azerbaycan aynı, Türkiye'de aynı kutlamalar devam ediyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz, yaxşıyız yani.
Türkiye oradaydı, yanınızdaydı.
Hep Türkiye yanımızda.
Azerbaycan kurtuldu.
Şükürler olsun.
Ne hissediyorsunuz? Kutlama yapıyorsunuz. Neler?
Çok xoşbəxtik. Çok artı derecede çok xoşbəxtik. Yani söz tapa bilmirik sevincimizi ifadə eləyək. Bugün o gündür. Bugün biz tüm torpaqlarımızı işğal altından azad ettik. Başta bizim prezidentimiz Cənab İlham Əliyevə, ulu öndərimiz Heydər Əliyevə çox təşəkkürümüzü bildiririk ki, bugün bizə bu sevinci yaşatdı.
Türkiye'nin her yerinde kutlamalar yapılıyor. Azerbaycan'da bütün halk sokaklarda. Ne söylemek istersiniz?
Birlik olaq.
Hep bir beraber olalım.
Həmişə qardaş olaq, bir yerdə olaq.
Aynen. Çünkü biz tek millet, iki devletiz yani. Teşekkürler Türkiye. Hep yanımızdasınız. Hep yanımızda olun. Kardeş ülkeniziz. Yani sözün biteceği o an. Çok mutluyuz. Şükürler olsun bugünümüze.
Azerbaycan'a buradan.
Ateş dolu <laughs> Sevgiler.
Sevgiler, salamlar. Çok sağ olun. Her şey için.
Teşekkürler size de.
Evet. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
Aslen Ardahanlıyım.
Ardahanlısınız. Şu an Evet, çok güzel.
Kafkaslardan göçmeyiz.
Şu an kutlama yapıyorsunuz burada.
Aynen.
Ne kutlaması?
Azerbaycan için Karabağ kutlaması.
Kaç yıllık hasret sona erdi?
35-40 yıllık hasret sona erdi.
Ne söylemek istersin?
Yani Doğu tarafında Yunanlara, batı tarafında Ermenilere dedelerimizin yaptığı gibi biz de darbeleri vurmaya devam ediyoruz. Dedelerimizin şanını, kanını, anını yerde koymuyoruz.
Orada arkadaşlar da kutlama yapıyor. Bayraklar elinde. Gösterir misin orayı da? Orayı da gösterir misin? Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Kutlama yapıyorsunuz.
Evet.
Azerbaycan 30 yıllık.
Türkiye'nindir, Karabağ Azerbaycan'ındır.
Peki nasıl, duygularınız nelerdir? Anlatır mısınız?
Bitiremez. 30 yıl sonra gelen kutlu zafer.
Kutlu zafer. Evet.
Karabağ yeniden doğuşu.
Türkiye'de Evet, Türkiye'de görmüş olduğunuz gibi kutlamalar devam ediyor. Azerbaycan halkı sokaklarda, İstanbul'da burada sokaklarda halk görüyorsunuz coşkuyla Karabağ'ın kurtulmasını coşkuyla sesleri görüyorsunuz. Evet.
Azerbaycan
sözü
bizim kardeşlerimizindir.
Evet.
Ermenistan yerin dibine batmaya mahkumdur ve bugün Ermenistan'ın sonu gelmiştir.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada herkes o kadar çok sevinçli ki kimi gözyaşları içinde kutlamalara devam ediyor. Azerbaycan özellikle halkını zaten televizyonlardan görüyorsunuz. İstanbul'da bütün sokaklarda kutlamalar devam ediyor.